Aynı şey ama yanmadan kaynaklı olarak kemiklerin derecesine göre biraz beyazlamış.
O tam onu. Çukur açayım mı oraya? Şurada evin bir tabanı daha var. O da payandanın tam üstüne denk geliyor. Payandayı gömmüş.
Boynuz mu hocam?
Boynuz mu?
Bahane biz temizliyoruz şu an. Değil mi?
Daha çok ilk etapta bizim doğu alanı dediğimiz ve çok sayıda stelli binayı bulduğumuz alanda kazılara başladık. Bu bağlamda da söz konusu alanda yeni bir stelli bina bulduk ve bunun bir bölümünü henüz kazabildik. Bu bina Boncuklu Tarla'nın tamamında Çanak çömleksiz Neolitik dönemin erken evrelerine giden tabakaların net bir biçimde anlamlandırılmasını sağladı. Ve bu bina kazılarının ikinci bir getirisi oldu. Bina bir sefer kullanılmamış sadece. En az 4 sefer yenilenerek kullanılmış ve her yenilenmede de taban doldurularak kullanıma devam edilmiş. Bu da bize bu binanın uzun süre kullanıldığını ve daha önce Boncuklu Tarla'da tespit ettiğimiz gibi bir defa kullanılıp tamamen gömülmediğini, bu binada farklı bir uygulamanın olduğunu göstermesi açısından önemli. Binanın ikinci getirisi ise yaklaşık 2 metre 20 santim boyunda olan ilk defa böyle bu boyutlarda büyük bir stelin hem Boncuklu'da hem de Yukarı Dicle Vadisi'nde bulunmuş olması. Ayrıca bina içerisinde bulmuş olduğumuz bir minyatür stel, böyle maket formunda yapılmış küçük bir minyatür stel bulduk bu yıl. Bu da Urfa bölgesinde bulduğumuz T biçimli stellere benzemesi açısından ve iki bölge arasındaki ilişkiyi göstermesi açısından binanın son getirisi oldu diyebiliriz arkeolojik olarak bu yılki kazılarda. Daha kötü korunmuştu. En iyi korunduğu yer gerçekten de burada böyle batı yüzeyi. Tamamı çanak çömleksiz Neolitik'in erken evrelerine, yani çanak çömleksiz A evresi dediğimiz döneme ait. Fakat bina her defasında yenilenmiş. Tek defa bir defada iptal edilip doldurulmamış ve uzun süre bir kullanım işaret etmekte. Yani bu da bizim Boncuklu'da da daha önce bulduğumuz benzer binaların bir defa kullanılıp tamamının doldurulmuş olduğunu görüyorduk. Fakat bu defa binanın uzun süre kullanılmış olması bizim için bilimsel anlamda yeni verilerin de elde edilmesini sağladı. Buranın da konut olmadığını düşünüyoruz. Çünkü konuta dair yapmış olduğumuz kazılarda bir buluntu yok. İçerisinde işte minyatür stellerin gelmesi ya da başka küçük objeler bulduk, böyle sembolik değerler taşıyabilecek. Çok sayıda boğa boynuzu bulduk. Boğa başı parçaları bulduk. Bu da bu binanın diğerleri gibi özel bir bina olduğunu, literatürde kullanıldığı gibi kamu binası olduğunu gösteriyor. Bu diğerlerinden farklı çünkü stelin boyutu farklı, içinde bulduğumuz buluntular farklı ve bir defa değil en az 4 defa yenilerek kullanılmasından dolayı farklı.
Ha, tamam, pardon.
Yaklaşık 10 metre çapında olduğunu düşünüyoruz binanın, kendi kazmış olduğumuz alanın açısından dolayı ve milattan önce 10. bine tarihlendiğini düşünüyoruz. Henüz karbon analizi olmamakla birlikte. Çünkü bina içerisinde ele geçen küçük buluntular ve özellikle yontma taş buluntular Boncuklu'da daha önce bu tabakalarda bulduğumuz objelerle çok benzer. Bu yüzden de onlarla çağdaş olduğunu düşünüyoruz. Aynı süreçte kullanılmış ama uzun süre kullanılmış diğerlerinden farklı olarak. Fakat yine yaklaşık 12 bin yıllık bir bina olduğunu düşünüyoruz.
Fakat dışarıdan böyle küçük yassı taşlarla veya çay taşlarıyla böyle mozaik gibi süslenerek devam etmiş. Biz daha önce de bunu Boncuklu Tarla'da birçok yerleşimde, binada tespit ettik ama bunun kadar iyi korunmuş bir örneği ilk defa tespit ediyoruz. Şu anki veriler ışığında sadece Boncuklu Tarla'ya özgü. Çağdaş yerleşimlerde benzer bir teknik, benzer bir yöntem henüz tespit edilemedi.
Haluk'la abisi
Hala var mı? Duruyor mu?
Olması gereken gibi durmuyor. Normalde yüzün böyle durması lazım. Ama onun için alta giriyor ağzını kapatınca. Hı?